Günaydın. Bugün vlogging day. Bugün vlogging günü. Ve ben göç idaresine gidiyorum. Çok eğlenceli. Çok güzel bir gün olacak. Yok ya. Oraya gitmek pek eğlenceli değil maalesef. Ama gitmem gerekiyor. Ee, sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Belki sahile gideceğim. Bakalım. Ee, bugün sadece uyandım ve hemen çalışmam lazım. Henüz uyanamadım. Hala uyuyorum, görüyor musunuz? <laughs> Ama hemen çalışmam gerekiyor. Çünkü bugün çok işim var. Ee, sonra belki sahile gideceğim, ne bileyim. Bakalım. Bakalım. Tamam, başlıyoruz. Hemen kalkacağım aslında. Ben ne konuşuyorum öyle? Ben kahvaltı etmeyeceğim şu an. Sadece hemen kıyafetler giyip gideceğim. Biliyor musunuz ne olduğunu? Şimdi göç idaresine gidecektim ama telefonda babamla konuştum ve diyor ki ama bugün pazar günü. Bu nasıl aklıma gelmedi? <laughs> Vallahi pazartesi sandım. Yok değil, pazar günü ama çok iyi. Şimdi sabah kahvemi yapacağım. Sonra hemen Reels çekmem lazım. Çünkü dün yapmadım. Kahvemi içerken hazırlanacağım. Öğlen yemeği için avokadolu tavuk yapacağım. Veya tavuklu avokado, bilmiyorum. Guacamole gibi bir şey. Ben çok açım şu an. Düşünemiyorum. Ben acıktığımda çok yoruluyorum ve yemek yemekten başka hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bu yüzden bunu hızlı yapacağım. Yemeğimi hazır. Bu avokado yani guacamole ve salatalık, domates ve tavuk. Çok güzel olmuş. Tadına baktım zaten. Ve evet, çok güzel gözükmüyor biliyorum. Ama tek başıma yiyorum. Kimse için yapmıyorum. <laughs> Şimdi ne yapayım onu düşünüyorum. Bilmiyorum. Sahile gitmek istiyorum. Ama tek başıma değil. Ee, karar vereceğim. Tamam, karar verdim. Önce havuza gireceğim biraz. Yüzeceğim. Sonra telefonsuz koşacağım. Ve denize atlayacağım. Orada yüzeceğim. Telefonumu almak istemiyorum çünkü gerçekten telefonsuz koşmak çok rahat. Ve telefonsuz yüzmek. Çünkü çok düşünmüyorsun yani birisi telefonumu çalacak mı? Yani asla bilemezsin. Bir de özgür bir şekilde hareket etmek istiyorum. Ama müzik dinlemeyeceğim. Of. Şimdi aklıma geldi. Neyse. Olsun o zaman. Düşündüm biraz.
Ben havuzda yüzmeyeceğim. Hemen denize gideceğim. Sahilden geldim, çok koştum. Denize girdim. Telefonsuz, çok güzeldi. Ama hemen duşa gireceğim. Çünkü evet, bana bak. Merhaba, duştan çıktım ve hazırlanıyorum şu an. Çünkü dışarıya çıkacağım ve yeni bir arkadaşla buluşacağım. Onunla hiç buluşmadım önce. Yani bir günüm böyle geçiyor aslında. Bekle, aynı zamanda kendime bakacağım. Çünkü makyajımı yapıyorum. Bakalım aynı zamanda iki şeye odaklanabilecek miyim acaba? Sanmıyorum. Çünkü ben çok kötüyüm bu konuda. <laughs> Ay. Bak. Bunu yapınca konuşamıyorum. Sonra evet, ne yapıyorum? Yani ne diyeyim? Tamam, oldu. Şimdi maskara. Ben böyle bir insanım. Ben en fazla bir veya iki gün tek başıma evde kalabilirim. Ee, sonra gerçekten deli oluyorum. Dışarıya çıkmam lazım. Ve ben son üç gündür evdeyim. Tek başıma. Böyle bir şey olur mu? Hayır. Ah, olmaz. Yani gerçekten çok sıkılıyorum. Zaten ilk gün çok sıkıldım. İkinci gün ne yaptım hatırlamıyorum bile. Ama üçüncü gün e, aslında tamam iki buçuk gündür evde kaldım. Dün ikinci gündü. Bugün buçuk ve yani dışarı çıkacağım. Ama bugün var ya çok sıkıldım. Ve böyle bir enerjim var. Aslında yorgunum bugün. Ama böyle karınca var her yerde, çıkmam lazım. Oh, çok sıcak. Klima çalışmıyor mu anlamıyorum. Şimdi maskara. Ama e, maskara yüzü hep böyle oluyor ya. <laughs> Bekle. Tamam. <laughs> Bekle. Neyi bek niye bekle diyorum sürekli. <laughs> Böyle mi yapayım? <laughs> Geldi bak. Ee, önce yapacağım, sonra devam edeceğim. Bay bay.
Tamam, izleyebilirsiniz isterseniz ama aynı zamanda konuşamıyorum, haberiniz olsun. Evimde maalesef her yerde sarı ışık var. Çünkü annem ve babam böyle istemiş. Ben çok sıkıldım bu sarı ışıklardan ama bir şey yapamıyorum. <laughs> Ama yine de yani en azından ışık var. Teşekkür ederim anne ve baba. Ama, ama o sarı renkten sıkıldım biraz. Lavabo da var, mutfakta var, yatak odamda var. Niye sarı? En azından başka bir renk olsun. <laughs> Çünkü ben her zaman sarı gözüküyorum. Şimdi saçlarımı yaptım, kıyafetlerimi değiştirdim. Ne kaldı şimdi? Highlighter. Bunun Türkçesi ne olduğunu bilmiyorum. Highlighter. Burada koyuyorsun, bir de burada. Makyaj yani. Göstereyim. Bu güzel şey. Hava karanlık olunca highlighter çok güzel bence. Çünkü ışık olunca biraz pat, e, parlıyor. Biraz böyle. Bu ışıkta gözükmüyor ama bekle. Biraz da böyle. Böyle bir şey. Makyaj tutorial yapayım mı bir gün? Ben çok makyaj tarzı videolar yapmayı sevmiyorum. Çünkü internette çok var zaten ve benim makyaj tarzım özel değil. Sadece çok basit makyaj yapıyorum. Sonra bu saçlar var ya. Ha, gösterecektim ama gözükmüyor tabii. Gözüküyor biraz. Bu in English is like baby hairs. Bebek saçları. Bilmiyorum. Neyse. Bana sevmiyorum. Bu yüzden hep biraz jel alıyorum. Ve bu aslında kaş için. Ama biraz dip dip. Sonra Türkçem. Biraz dip dip. Sonra sadece böyle. Bak gitti. Bir de bu taraf. Dışarıya çıktım. Şimdi eve geldim. Ve video çekemedim onunla. Çünkü ilk defa tanıştık ve yani vlog yaparsam biraz garip olur onun için galiba. Ve sosyal medya kullandığımı bilmiyor. <laughs> Bu yüzden. <laughs> Aslında çok eğlendim. Kız çok iyiydi ve çok güldük. Ve hemen arkadaş olduk. Bazen bazı insanlarla böyle oluyor. Şimdi makyajımı sileceğim.
Ve hemen yatağa geçeceğim. Çünkü yorgunum tabii ki. Saat çok geç şu an. Em, bu vlog pek iyi olmadı bilmiyorum. Ama çok çekemedim galiba. Belki çok çok şey yapmadım ondan <laughs> olabilir. Bilmiyorum. Ama gelecekteki videoda görüşürüz ve vlog olmayacak. Ee, ne olacağını bilmiyorum henüz. Göreceksiniz. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için ve umarım siz de güzel bir gün geçirdiniz. Bye bye.